Dondurma yiyelim mi anne?
Dur bir gidelim, karnımız acıktı şimdi, dondurmayı sonra yeriz.
Mis gibi döner kokuyor.
Ben seni bilmiyor muyum? Ben acıktım Arda.
Bekle sen.
Bak burası güzel galiba.
Evet, burası güzel.
Sizi de çağırın.
Anne daha sonra mı?
Oyuncak almayacağız.
Hayır, belki daha sonra.
Bilekliklerin çok güzel oldu.
O Over Generation'lardan alacağız değil mi?
O bebeklerden alacağım sana.
Kesin. Onlar kocaman aslında. Olsa 2-3 tane var ya.
Çok güzel onlar ya. Ben bile çok beğendim onları.
Kız erkek karışık değil mi? Ama şu an değil.
Ya şu anda biraz,
Onlar Amerika'nın en çok satılan bebeği anne.
biraz toparlanalım da ondan sonra, tamam mı?
Mağazası bile var. Millet onun giysisini İstanbul, Ankara'dan alıyor.
Doğrudur.
30 lira.
E onlar da başka. Onlar boncuk Arda. Sevmiyorum onları. Senin kolundaki taşlar çok güzel.
Başka bir şey almayacağız değil mi?
Aa, bakarız yine belki bir şeyler.
Ben otelde kalacağım bugün.
Kal. Herhalde doğru gidiyoruz. Sahile doğru
Ya buradan sahile çıkacağız. Sen beni takip et. Ben buraları hep izliyorum. Diyorum ya, takip ediyorum. Sen sadece beni takip et.
Ben seni takip ederim. Dikkat et ama bak çekim yaparken.
Görüyorum, görüyorum. Oturalım şurada.
Babanı bekliyoruz.
Buradan dümdüz sahile çıkacağız. Buraları gezmeyeceğiz değil mi?
O plastikçi ne yapacağım?
Bilmem. Ay bilekliklerim çok güzel oldu ya.
Güzel oldu Arda.
Ne oldu?
Çok güzel oldular.
Kolye sonra
Kolye istiyor musun?
yakışan bir şey olursa tabii. Niye olmasın?
Baban nerede bak? Karşıda oturmuş bak, keyif yapıyor baba. Ben çok yıllar önce babanla evlenmeden önce gelmiştim.
Buralar güzel yerler anne. Cidden güzel. Ama diyorum ya, kışın donuyorum burada.
Kışın çok soğuk.
Aşırı soğuk yani, bizim oradan da soğuk. Bir yerlerin donuyor.
Donuyor.
Evet. Bak hepsi balıkçı bunların.
Ama yine de bak ben bayağı.
Ama yolları virajlı.
E ne yapacaksın oğlum? Katlanacaksın.
Mis gibi değil mi?
Üşüyor musun sen?
Anne bana sorma, ben kışın bile üşümem. Sen kendin için sor.
Bak 70 lira. 70, 75 lira.
Uygun.